Herkese merhaba, ben Murat Aga. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyorum. Bu benim ilk Minecraft videom. Bugün sizlerle arkadaşlarımla kurduğum şeyi tanıtacağım. Hmm, server. Arkadaşlar hiç game mode'dan bir şey yapmadık. Hepimiz kendimiz uğraştık. Mesela şu ağaçları arkadaşım dikti. Bu kaleyi arkadaşım, başka bir arkadaşım yaptı. Bunu ben yaptım. Emek verdim bayağı buna. beş saat olabilir belki. Hiç bilmiyorum. Bayağı emek verdim. Ne güzel. Çalışıyor. Kaktüs farmım. Üçüncü katı çıkarmayı bilmiyorum. Çok sıkıcı bunu yapmak. Burada ineklerim var. Tabi hareket ederlerse. Tamam. Burada koyunlarım var. Burada da köpeklerim var. Yemekleri var burada. Burada da tavuklarım var arkadaşlar. Dediğim gibi ben buradaki bütün ağaçları katlettim. Ben sizin için de göstereyim. Yani oyunda şu an şey olduğu için plugin. Pluginle çok kolay. Ee, ağacı mahvettim. Ay. Ne yapacağım? Üstüm ağaç doluymuş. Tamam. Hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Şimdi üstümü bir boşaltayım. Arkadaşlarımın evlerini göstereyim. Sen nereden geldin köpekçik? Seni ne ara kaldırdım? Gel buraya. Neyse sen bekçi ol o zaman. Sen burada dur. Şu odunları bir koyayım arkadaşlar. Burası benim evim. Envanter düzenim. Çat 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 çat. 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 Toprak, toprak bana çok lazım oluyor. Ama toprak sandığım. <gasps> Ne yapıyorsun sen orada? Toprak sandığım yok. Bir tane alayım. Nasıl yapılıyordu? Böyle miydi? Evet, böyleymiş. Şunu da toprak sandığı yapalım.
Çat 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 çat. Bunu da koyayım. Üstüm bayağı bir dolu. Oo, ben burada aptal bir pantolon yaptığım için. Evet, biraz önce pantolonum kırılmıştı. Pantolonum var artık. Şimdi arkadaşlarımın evini gösterebilirim. Üstü boş gibi. Çöpe atayım. Çöp. Çöp. Aslında hem koyardım da üşeniyorum. Atamadım hiçbirine. Tamam. Bu da kalsın. Bir git sen de. Al hadi artık. Tamam. Şimdi arkadaşlar, arkadaşımın evini göstereyim. Burası, burada bu serverda üç kişi oynuyoruz. Burada bir arkadaşımın evi var. İçinde köylüleri var. Ne vurdu bana? Tek vurdu. Arkadaşlar internetim çok kötü. Havada çok sıcak. iki Temmuz'da küçük bir vantilatör aldım kendime. İnşallah beni ferahlatır. Yani iki Temmuz'da gelecek. iki Temmuz'da almadım. Ah, çok sıcak hava arkadaşlar. İnternetim de çok kötü. Lütfen like atın ve kendime internet alabileyim. Amin. Bu arkadaşımın evi. İçeride çok bir şey yok. Eşek buraya her yere şey koymuş. Fener. Arkadaşlar bu hile değil. Adamın şeyi var. Farmı var. Hayvan gibi farmı var. Göstereyim. Burada değildi galiba. Burada mıydı? Ya bunları niye koydun aptal çocuk? Böyle mi gideceğiz? Farmı burada. Üstüne cam koymuş. Heh. Ondan değilmiş. İp farmı. Otomatik kasıyor. Bakın şuna. Açıl. İp, ip bozulmuş. Sınırsız ip, ip yapıyor bu makine. Hadi. Yaptı biraz önce. İpler orada hala. Of. Bu makine bozulmuş.
He. Çalışıyor. Sınırsız ip farmı arkadaşlar. Mükemmel bir şey. Ben bunu açık bırakayım da arkadaşım bana sinirlensin. Ha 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 ha. Bana sinirlenecek. Şimdi bu evden çıkmanın vakti geldi. Bu ne? Adam sınırsız su farmı yapmaya çalışıyor ama ne işine yararsa. Burada normalde lav olması lazım galiba. O sınırsız lav farmı. Çok iyi. Neyse ben gideyim. Burada da cobblestone farmı var. Adam bir mekana beş tane farm sokmuş. Şurada balık farmı. Şurada şey farmı. Ee, toprak farmı. Allah belanı vermesin arkadaşım. Burada, burada farm yok. Bu, bunlardan çalarım. İnşallah izlemez. Bunlardan biraz çalarım ben. Burada da gizli bir bölme yapmış. Ben bunlardan çalayım da oraya koyayım. Çat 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 çat. Oo, servet üç. Severim. What? Gizli kapı açılacak mı? Ha ha ha. Çok iyi. Neyse ben gideyim. Çok terliyorum. Havalar çok sıcak arkadaşlar. Oo. Ne böyle? Burada da envanteri var işte. Burada ne var? Ben bunları çalarım. Bu, o Bak bununla bunu tamir edebilirim. Kalsın bu. Bu da işte iyi arkadaşımın işsizlikleri. İşsiz gibi topladığı şeyler. Aşağıda tavukları var. Adam bir tane farma her şeyi sokuyor. E ben bu yumurtaları kıracağım arkadaşlar. Bakayım şey var mıymış? Hı. Heh, burada vardır. Bu adam biriktiriyorum. Deli ya. Hepsini kıracağım arkadaşlar. Şaka yapıyorum. Birkaç tanesini kırayım bari. Videoya özel. Ahahaha. Masum da bozuk.
on altıdan üç tane çıkıyor. Bu da demek oluyor ki beşte bir şansım var. Bu bu hiçbir şey çıkmadı. Artık benim sayemde daha fazla yumurta katabilecek. Ben gideyim. Arkadaşımı bayağı bir batırdık. Farm katı burası mıydı? Yok değil. Bunlar ne ya? Ne? Oo. E, doluyorlar. Bunları da işte satıyoruz sonra köylere. Köylülerimiz de var. Ben ortak oldum yani, biraz yardım ettim. Bayağı bir yardım ettim. Şaka yapıyorum. Sadece okçu masası yaptım. Ha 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 ha. Köylülerimizi de göstereyim. Burada yemekler var. Niye bunları seviyor hiç anlamıyorum. Her serverda bunlardan yapıyor. Çok dertli bir yiyecek bu. Adı neydi bunun? Tatlı orman. Hiç de tatlı değil bu arada. Burada da Allah belasını vermiş bir tane kaktüs farmı var. <laughs> Neden biliyor musunuz? Bu kaktüs mesela şuradan düşüp şuna çöp olabiliyor. Kaktüs kaktüsün üstüne gelirse çöp oluyor mesela. Gelme. Ay nasılım ama. Mesela göstereyim. Arkadaşım kaktüslerini de çöp edeceğim. Bana bir şey demez. Çünkü oyuna gelmiyor zaten. Gel buraya. Hayır. Bakın bir tane daha kaktüs sesi duydum. Gelen var mı? Yok. Neden? Çöp oldu çünkü. Bakın. Deneyeceğim şimdi. Bakın çöp oldu. Bu da çöp oldu. Bu da çöp oldu. Arkadaşım bu videoyu izler de akıllanır. <gasps> Mızraklı. Mızrak istiyorum.
O ne? Altın setli. Mızrak. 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 Mızrak yok. Hayır. Altın setli zombi. Burada da Nether portalı var. Portalius portal kralları. I'la yazılmaz ki krallar. Öl. Portal Us Amedus. Amedspor. Portal kralları. I'la yazılmaz ki. Neyse, bunu da ben yapacağım. Kimse yapmıyor. Portal böyle değildi galiba. Yukarı çık. Heh. Portal kralları. Böyle. Amedus ne demek bilmiyorum. Ameno Kitabige mage mane. Burada da ninja kaplumbağalarımız var. Michelangelo. Gerisini bilmiyorum. Burada da demir farmımız var. Her yer farm kaynıyor. Ben aldırış etmeyin. Bu demir farmı mükemmel şekilde çalışmıyor. Demir farmının hissesinin yüzde elli biri benim zaten. Buradan istediğimde demir alıyorum işte. Ameno. Demiye mane mane ameno. Şimdi arkadaşlar gidelim ve bir şeyler yapalım. Arkadaşı, diğer arkadaşım uzun zamandır girmiyor. Benim de bacağım kırıldı arkadaşlar. Bir geçmiş olsunuzu alırım. Sırf şu arkadaşım yüzünden. Şu farmı, farmlarla dolu cenneti olan işte. Ay çok sıcak. Her yerimden ter akıyor. Yardım edin. Her like bir fan. Bir üfürük. Üf üf üf. Çok sıcak. Yardım edin. Okçu muymuş? Ben de şey mızraklı sandım. İnternetim çok kötü. Her like bir internet, bir fan, bir üfürük. Yardım. Koru bunları. Madene mi insem, farm mı yapsam? Burada evet, işte bu. Bunları besleyeceğim arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmadı.
X P cenneti. İşte bu. Hadi şunları da yiyin. Uyusun da büyüsün. Ne? Şunları da alın. Bu da burada kalsın. Hava çok sıcak. Beynimden terler geliyor. Aa. En iyisi ben gidip bir uyuyayım. Bu da Enderman'in koyduğu blok. Enderman'in koyduğu blok. Evim nasıl olmuş? Kendi tasarımım. İğrenç yorumlarınızı duymazdan geliyorum arkadaşlar. Uuu, çok sıcak. Çok sıcak. Uuu. Sıcak sıcak çok sıcak. Ben ne yapayım biliyor musunuz? Hırsızlık. Hep her arkadaşımın mı zümrüt olacak he? Çat. Bir yerinde dur. Şimdi o farmdaki her şeyini çalacağım. Öldü. Ölmemesi imkansızdı çünkü güneşin altında. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Bir ceviz ağacı Gülhane Parkı'nda. Sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Bunun farkında. Lan ben nereye gidiyorum? Arkadaşlar arkadaşım deli olduğu için buraya bir tane şey yapmış. Yer yapmış. Niye buraya yani? Niye zombiler girmesin diye mi? Hiç anlamış değilim. Neyse şimdi ip gösterelim, onlar gelir.
Evet. Elmas. Elmas, elmas. Yok, zümrüt bu. Bir sürü zümrütüm oldu. Bir de bunun farmı da vardı. Bunu yıkmış galiba arkadaşım. üç iki. Alınır mı? Alınmaz. iki iki üç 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 dört. dört tane alsam. Bir deneyeyim şansımı. Ya bir tane daha ver ya. Bu on dokuza satıyor. on bire. Senden biraz alışveriş yapayım. Sende ne var? üç iki istiyorum. Sen mi satıyorsun illaki? Sen miydin o? Alıyorum ya. Şimdi bir şey deneyeceğim. Evime gitmem lazım. Arkadaşım bile evime gidiyor ta buradan. Aa, çok sıcak. Bu da arkadaşımın tarlası işte. Merak ettiğiniz şeyleri yoruma yazabilirsiniz. Ben birazdan bayılacağım. Uf, hadi. Koş, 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 koş. Bum, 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 bum. <gasps> Çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak. Aa, arkadaşım bunu tamir mi etmiş? Galiba tamir etmiş. Güç bir, güç bir, güç üç. Bu ne saçma bir şey ya böyle. Deneyeyim dedim. Güç dört, güç dört, güç dört. beş, güç beş. <gasps> Güç beş. İşte bunu istiyorum arkadaşlar. Ama otuz altı diyor. Böyle de yirmi beş. Çok zor. Onu yapacağım.
Şimdi yapılacak arkadaşımın kalesini göstereyim merak ederseniz diye. Çat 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 çat. Hasar yemedim. Hasar yemedim. Burada niye kum var? Da arkadaşımın kalesi işte öyle güzel bir kale yapmış. Aa, sıcak. Başka göstereceğim bir şey kalmadı. Benim yok ettiğim ormanı göstereyim arkadaşlar. İnşallah arkadaşımla burada videolar gelir. Tek başıma video çekmek istemiyorum. Burası benim yok ettiğim orman arkadaşlar. Toprağına kadar sömürdüm burayı. Her yerimden su akıyor. Koş koş koş. Koş koş. Çat çat çat. Çat çat. Koş koş koş. Hava çok sıcak. Koş. Kır. Mükemmel. Mükemmel. Öyle arkadaşlar, benim yok ettiğim yer burası. Tamamen mükemmel bir düzlük. Ağaçsızlık. O ne öyle, köpek mi? Bunun eşi vardı galiba. Ne oldu bilmiyorum. O ne öyle? Eşi, eşi aldatıyor bunları. <gasps> O ne öyle? Alın size bir tane kemik. O evcilleşti. Seni biliyordum. Evcilleşeceğini. Çat çat çat. Her yer köpek dolu. Köpek sınav spawner var galiba. Çat. Pişmiş et. Pişmiş et daha. Şey, çiçek bile kalmamış arkadaşlar. Şu an çiçek aradı, arıyorum da. Çiçek bile göremedim. Ha, şu pembelerden var ama pembe de istemiyordum. Neyse. Hadi gidelim çiçek alalım biraz. Çiçek çiçek çiçek. Aa. Aa, küreğim kırıldı. Oh. Da buraya koyayım. Çok sıcak. İki tane pembe boya. Al sana pembe. Al sana pembe, pembe, pembe ol. Pembe, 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 pembe. Şimdi arkadaşlar, ne yapabiliriz? En iyisi ben geri döneyim. Her yeri... Aa, eşi oradaymış. Aldatmamış onu. Tamam. Ben geri döneyim. Şu çöp. Bu da çöp, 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 çöp. Çat. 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 Oo, çat.
Mürekkep, mürekkep, mürekkep. Köpeğim nerede? Bu da benim eşek işte. İçi boş. Bu yıllardır burada. Seni bir gün götüreceğim oğlum. Seni bir gün götüreceğim. Farmım çalışıyor mu bakayım hemen. Bu çalışıyor mükemmel şekilde. Bunlar bir... Köpeğim. Köpeğime ne oldu? Köpeğim. Köpeğim ne yaptın? Geberiyorum terden. Terden. Ah. Arkadaşlar benim arkadaşım bacağımı kırmayacaktı. Ha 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 ha. Aferin köpek. Çok sıcak. Bacağımı kırdı ya bu çocuk. Köpek, köpeğim gel buraya. Gel buraya, senin yeni evin burası. Burada herkes var. Yeni arkadaşlar falan filan. Sonsuza kadar oradasın. Tamam. Bence bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Bir sonraki videoda, sıcak olmayan bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Bye bye. Bye bye.